Arkadaşlar ben Berat.
Ben Emir.
Ben Ali.
Bugün sizlerle Minecraft Hunger Games bölümü çekeceğiz arkadaşlar. Hunger Games bildiğiniz, bildiğiniz gibi açlık oyundan, açlık oyunlarından gelme arkadaşlar. İsmini oradan almış. Bugün sizlerle işte Hunger Games çekeceğiz. Başka bir şey yok. Bugün yanımda iki arkadaşım var, Ali ve Emir. Onlar da bana bu videoda yardım, yardım edecekler. Bakalım hemen kaç dakika kalmış. Daha iki dakika var. Herkese sağ yazalım.
Biz de aleykümselam yazalım.
Takım olan var mı?
Aa, var mı? <laughs>
Bakalım. Jopim diye inşallah V I P, V I P gelmez oğlum. V I P fena koyuyor.
Videonun altına bunun I P, I P adresini de paylaşacağız.
Bedavadan Minecraft.
Arkadaşlar bu oyunda küfür edebiliriz. Yani küfürden <laughs> hoşlanmayanlar hemen videoyu kapatabilir.
Yavaşsana oğlum, kafanı niye şey çöküyorsun salak. Uf, iki dakika var daha bekleyecek mi? Bir dakika otuz dakika kalmış. İnşallah V I P gelmez. Baran Emir. Ve aleykümselam. Ne haber yegen? Nur yegen yazdım sana.
Ortadan bir şey kapacağız mı yoksa direkt kaçacağız mı?
Ortaya da alacağım onu ben ben. Benimkisi tutan mı? Şu arka var ya.
Suya atlasam bir şey olur mu? Ay, suya atlamasam bir şey olur mu?
Şu ben ben arkadan dolaşacağım. Bunun arkasında merdiven var ya, oradan. Niye küfür yazıyorsun lan?
Ben de en başta söyledim.
E, siktir git Ali ya. Küfür etmeyin oğlum ya. Vallahi YouTube'dan telif yeriz.
Yavşak. Bana la yiyorsanız yiyin.
Hemen.
Sanki benim kalan.
Hemen bir dakika kalmış. otuz saniye ve başlıyoruz arkadaşlar.
Anlamadım. Benim evimde benim evimde küfür etmek yasak mı?
Çok az kaldı. Çok az kaldı.
Aşağı mı atlayacağız, kaçak mı?
Evine sikeyim senin.
Ben kaçacağım.
Neredesin Ali?
Ben kaç... Ya ben de...
Neredesin aşkım?
Benim sağım solum bomboş,
Baran zıplıyorsun değil mi?
Ben de zıplıyorum.
çırılçıplak benim sağım solum. Benim sağım solum.
Aha Berat bak tam karşındayım, bak sana bakıyorum şu anda.
Neredesin Hulk?
Hulk.
Ah gördüm seni.
Ben de
Hulk eze.
Emir ya Baran.
zıplıyorum, ben de zıplıyorum.
Beni zıplıyorum.
Başlıyoruz arkadaşlar.
Hadi başlayalım. Baran aynı yere kaçak mı? Baran beni takip et. Hulk'u takip et.
Huu, amına koyayım.
Hulk. Hulk, herkes Hulk'u takip eder.
Nerede Hulk?
Hulk burada bak.
Gözükmüyorsun.
Oo, Allah Allah.
Hulk bak arkanda arkanda Hulk. Hulk'a bak.
Amına koyayım ya.
Oğlum sana neler gelmiş?
Kime?
Bana yay geldi.
Ali Ali Tüyün Ali.
Hu bana zincir set gelmiş.
Ali Tüyün Ali neredesiniz Ali?
Yukarı çık aga, yukarı çık. Sağ, sağ taraftan yukarı çık.
Neredesiniz oğlum?
Biz yukarıdayız.
Berat neredesin? Bak Berat öl öldürüyorlar ha seni.
Aga yukarı çık. Ali gel biz kaçalım ya. <laughs> Verecek.
Ya Rami'ye ben ölürüm.
Bak bana küfür etme diyor kendi evimde.
Tövbe tövbe.
Yapış.
Ananı sikeyim.
Aa düştüm. Aa düşmedim lan, burada kaldım.
Ali başlangıca gelin, girişe. Ben adamların oradayım, oraya gelin.
Neredesin lan?
Neredesin?
Ne başlangıçta atladık ya orada. Serverlerin başladığı yerde.
Lan kim vuruyor bana?
Ben vuruyorum.
Aa gördüm, bekleyin geliyorum ben sizin yanınıza.
Gel gel. Şimşek çakıyor lan beni.
Oğlum ben niye çıkamıyorum lan buradan?
Lan şimşek çakıyor bak. Bak bana vuranı var ya. Kim vuruyor?
Ya Ali vurmayın lan birbirinize, ondan sonra diyorsunuz öldük.
Ben yeminle ben vurmuyorum. Ben aşağıdayım.
Biri var bekleyin, biri var. Dalıyoruz amına koyun.
Hile aga bu.
Çıkamıyorum ki buradan. Heh çıktım. Berat. Ok atıyor bana, ok atıyor.
Ben atıyorum al.
Aman Ali vurun oğlum, on numara adam.
Gel gel.
Hani nerede?
Neredesin?
Mal ya, sizin yanınızdayım amına koyayım sizin ya.
Ben görmüyorum ben seni.
Beni takip et.
Ha Berat gördüm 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 tamam.
Salak adam kaçtı sen beni görene kadar. Ananı bunlar kim oğlum?
Ben uzaktan vuracağım.
Adam beni sikti amına koyayım, sikti. Çocuğu sikti beni.
Amına sokarım senin. Ananın avradını.
Ok vurdum.
Ben öldürdüm.
Vurdum.
Şey, al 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 al.
Baran ya, yaşıyor musun?
Yemek ol.
Yaşıyorum aga ben ar
Yeminle ben öldürdüm onu, yeminle.
Yemek.
arka, arkadan ben ok arkadan ben
Ben hala zincir setim yani.
Ali bana göğüslük var mı?
okluyordum.
Göğüslük. Göğüslük verin yegenler bana bir tane.
Ben, benim hiçbir şeyim yok aga.
Ee, vallahi iki tane pantolon var.
Ne? Al sana ta sana demir kılıç atayım.
Arka, at aga nerede?
Attım.
Lan ne oluyor bana?
Neredesin?
Mesaj yazmış biri. Demir kılıç attım sana.
Neredesin lan?
Lan bana ne oluyor?
He.
Buradayım oğlum sen.
Kanka tamam geldi.
Ha?
Nerede?
Al. Bir şey olan var mı?
Kanka benim sen karşıya bakıyor.
Ali Ali göğüslü olan var mı?
Bana bir şey oluyor ya.
Göğüslü olan var mı?
Göğüslük aga benim hiç aga benim böyle göğsüm var, o da
Nasıl istiyorsun?
Tamam sende
benim.
Beni takip edin.
kalsın, sen tak. Ali göğüslüğün var mı? Bekle Baran.
Köy buldum diyorum ben. Göğsüm var mı?
Ya Ali bir gel ya oğlum, biz eşyalarımızı dizecek ondan sonra eşya.
Al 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 senin olsun göğsün.
Kanka benim zincir var.
Ayakkabı hayır hayır ben istemiyorum.
Göğüslük senin olsun yemin ediyorum.
Orospu çocuğu bir tane adam. Aa öldürdü beni.
Ayakkabı mı attın sen ona?
Öldüm lan öldüm. Son canım son son.
Neredesin?
Kanka şuradayım bak. Bak buradayım. Bak bak iyi bak iyi.
O orada mı? Oradaki adamı mı öldüreyim?
Heh oradaki adam öldü.
Oy adam çok güçlü aga. Şurada chest var bakayım.
Ben bir daha girebilir miyim?
Oo çok şeyler var. Aga istediğini alabilirsin benden şu an.
Kanka bet varsa girelim.
Ananı sikeyim. Kim vurdu?
Lan! Bu itolit ikimizi de öldürdü ha.
Orospu çocuğu. Bizim can azdı o yüzden.
Oo, oo adam elmas set arkadaş.
Biz kapışmadan çıktık bir de.
Hadi bir gir.
Yo ben şifremi girmiş miyim?
Evet arkadaşlar az demin müthiş bir savaştan çıktık. Şimdi ikinci savaşa ne, neye gireceğimizi tartışıyoruz şu an. Oğlum neye girelim? Bed varsa girelim mi?
Bet varsa girelim ya.
Bed varsa, bed varsa hileciler var aga. Direkt yataklar kırılıyor.
Aynen lan. Bed varsa girmeyelim bence de en iyisi.
Yani bence de.
Şuraya bir atlayabilsem heykel olmasını gireceğim. Şimdi ne çekelim diyorsun? Tekrar çekelim Hunger Games.
Hunger Games.
Çok kalabalık bence çıkalım.
Oğlum niye?
Berat Karatepe arkandayım baksana ben.
Tam niye niye bir dakika.
Kanka bence şey girelim bet varsa. Gene de hile hilelerle kapışalım ne güzel.
Ya oğlum olsun. Nereye ilerlere kapışalım? Adam yatakları kırıyor diyoruz.
Evet Tanrı koruyor sanki ne yapıyorsun yatağını?
E, nereye? Yastık savaşı nasıl yapacağız?
O zaman bir el daha yapalım.
Aynen belli daha yapalım. Neredesiniz?
Ya kalabalık kalabalık server açıldığı gibi çıkacağım.
Ya ne olacak oğlum bana ne?
Video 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 kısa olacak. Video kısa olacak.
Aha join. Join join.
Tamam.
Kaçıncı server?
yüz on altı.
Kaçıncı diyorum yüz on.
Ya join yok ya. Bizim aa, bir tanesi var, girin dalın. Join dört.
Ya uf, beni geri atıyor. Kahretmeye.
Aha gördüm, ben de girdim.
Kahretmeye.
Oo güzel server ha. Ben bu serveri çok iyi biliyorum.
Aynen bu sefer aga bu serverde ortaya dalmak çok...
Kaç dakikası var ya?
Ah ortaya dalmayı direkt yukarıya alır.
Yine mi bekleyecek bizi ya? Ne?
Şşş kanka. Şuradan şöyle çıksak, şöyle buradan böyle gitsek.
Yok yok olmaz. Şu bak.
Nasıl olmaz?
Aynen ha kanka orada.
Aga şu ortayı görüyor musunuz ortayı? Şu merdivenlerin üstünde de var.
Kanka en güzel trafik bölümü var ya. Trafik bölümünde oradaki helikopterler. O bir tane helikopterin içinde bütün her şey var ya. Oraya, oraya bir çıkabilsek amına koyarız.
Kanka bence buradan gidelim böyle.
Arka aga.
Buradan hızlı zıplarız. Bitti.
Salak nereye hızlı zıplasan birini oraya atlayamazsın ki.
Aha buldum.
Atlarsın.
Aha buldum.
Hayır atlayamazsın.
Burada merdiven var. Buralarda da yol var aga.
Ben bak gelin gidelim bak beni dinleyin.
Ne yolu? Nerede?
Ben çıkarsam var ya sizi yayla okla öldüreceğim.
Nerede o var? Nerede yay var?
Ha?
Nerede o?
Yukarıda şurada dokuzda.
Yukarıda var aga. Yukarıda.
Gelin çıkalım bak. Bizi öldürmeye çalışanları da biz sikelim.
Oğlum olmaz ya. Vallahi Kur'an çarpsın çıkamayız ya. Vali. Boşuna uğraştırma. Şurada bir delik var.
Bak Bar Berat, bak Berat beni dinler misin bir?
Şuradan ormana dalak.
Bak şuradan bir çıksak zaten iş bitti.
Atlayamayız Ali. Buradan orası...
Hızlı zıplarsın bitti.
Bak.
Ya nereye?
Bak.
Buradan oraya hızlı zıplasan ne yazar?
Orada bir server hatası var. Orası birleşik. Uzak olduğu için göstermiyor. Or orası birleşik aga.
Evet.
Baksana bak buradan bileşik.
Birleşik işte görüyorsun. Biz çıkarız ya. Sorun yok.
Bak buradan çıkalım buradan.
E tamam. Tamam tamam bir deneyelim hadi. Tamam.
Aa bence buradan, ben buradan çıkacağım.
Tamam tamam yemeksiz memeksiz biz çıkalım bakayım ne, ne olacağız.
Ya ben denemeyeceğim. Boş ver siz çıkın.
Benim yanımda V I P var. Biri öldü.
Kim öldü?
Biri öldü ya da serverden çıktı.
Oo, bir tane adam bize küfür ediyor sanırım. Uç diyor.
Kim?
Hemen biz de karşılık verelim. Piç. Amk. Sen kime diyorsun yegen? Adam ol. Sokarım sana. Beyzbol sopası. Baran Emir ne yazıyorsun oğlum sen? Bir de Ali özenmiş. Benim çeteyi karşılık veriyor. Am cık cık. Siz neredesiniz?
Bekle.
Amınıza koyayım ben sizden önce.
Oğlum biz küfür yazarken server ah be. O an atmadı dedim.
Söylesene söyle. Bakın okuyun benim mesajımı.
Sana bir sokarım beş kilo kan çıkar. <laughs> Bu falıya bak ya.
Oğlum ben yazdım. Madem kol boşsun giren çıkan sana koşsun diye.
Hadi adam nerede kovboy yazmış?
Adam ne?
O ya adam bize küfür
Nerede kovboy yazmış?
Hayır hayır.
etmemiş.
He bize dememiş lan.
<laughs> Adam herkese demiş.
Başlıyor amına koyayım. Orta nereye gidiyoruz?
Ortaya ben ortaya gidiyorum.
Sen yavşaksın işte öyle. Ben V I P'i öldüreceğim.
Ananı sikeyim ya.
Ay V I P şey yapmıyor.
Gerizekalı oyuna başlarken öldüremezsin ki.
Amına koyayım V I P.
Aynen.
Adamı tek yakalayayım bir.
Her şeyimi aldım. Ha ha.
Ananı sikeyim ananın ananın. Ananın avcadı kara.
Ben nasıl çıkacağım lan buraya?
İşinin gücü teyze.
Uy.
Kim öldü?
Birisi öldü aga. Çok pis öldü aga. Dikkat dikkat edin.
Ananı sikeyim, siz neredesiniz hadi.
Ben bu oda bir yere...
Aga ben orta. Gel gel aga gel gel. Gel bu tarafa.
Beni takip et.
Takip ediyorum aga gel.
Ben bir yere girdim ama.
Gel. Sen de beni takip et.
Şşş.
Oha ben bir yer buldum.
Adam ol oğlum, burası Bağcılar. Rap.
Gel gel gel. Öldüremezsin gel.
Oğlum ben öyle bir yere girdim ki Baran. Baran harika bir yere girdim.
Kanka neredesiniz siz?
Ben buradayım ben buradayım. Dümdüz gel dümdüz gel.
Sen. Ali sen nereye gidiyorsun bok?
Ali başka yerlere girmiş boş ver.
Ben başka yerlere...
Ya.
Aha!
Salla gitsin.
Ha siktir lan, merdivenin sonu geldi. Aha aşağı ineceğim buradan.
Aga dur ben zırhımı giyiyorum. Beni korur musun?
Bekle ben de giyeyim kanka.
Başka kimse gelmiyor arkamdan.
Aga ben sana atayım mı bir şeyler?
Aha arkamdan bir oç geliyor.
Bir tek bakayım neyim yok. Göğüslüğüm yok, bir de pantolonum.
Oha!
Aga pantolon var bende, hem zincir
Her yerden yukarı.
At.
var. Dur. Dur. Zincir atayım, o daha güzel. Lan. Gitti.
Aha chest buldum.
Aga elimden gitti.
Oha altın, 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 altın.
Dur. Aga.
Aman biri geliyor, biri geliyor.
Altın, altın. Kime?
Bize. Gel Baran.
Sana gelsin.
Aga onlar birbir. Oy.
Ananı sikeyim.
Vurdum aga.
Tek kalbim kaldı. Adamın elinde ne var öyle?
Yaylok. Kim öldü?
Ya biz öldük ya.
Ananı sikeyim.
Ya bu bizim peşimizden gelmiyor ki.
Ya sikerim Ali seni ya.
Bana ne oğlum? Ben ben adam gibi yer bulmuşum.
Ya siktir git ya.
Beni takip edin dedim ben size.
Ya e nereye sen nereye gidiyorsun ama? Ya of.
Beni ilgilendirmiyor.
Ya Baran gel, biz ikimiz misafire gidelim.
Ya çıktım amına koydum yaraları.
Gel. Hadi yine gidelim. Hadi. Hadi sen.